Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizinle birlikte uzun parkur obby oynayacağız. Evet, başlayalım. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Güzel gidiyoruz. Bu arada sesimi neden bağırıyorum? Sesimi ben bazı videolarda diğer videoda sesimi yükseltmediğim için şey olmamıştı. Bu arada böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yani ya bana iletin. Belki yorumlar açık olmayabilir, iletemeyebilirsiniz. Ama ben size sık sık başka başka videolar çekeceğim. O yüzden like atın, kanala abone olun. Lütfen abone olmayanlar abone olsun Allah'ım. Şu kanalı bir büyütelim ya. 6 aboneyiz ya. Bu nedir abi? Aa, düştüm. Arkadaşlar bunu upuzun yapmışlar. Ne kadar saçma. Allah'ım ya Rabbim. Bu arada bitene kadar acaba bitene kadar mı devam ettirsem? Bitene kadar çok uzun olmaz mı? Çünkü bu mesela bir tanesi 81'e gelmiş, evet. Çok uzunsa belki çıkabilirim. O yüzden 80'e kadar mı uğraşsam ya? Bilmiyorum ki. İşte duruma bağlı arkadaşlar. Neyse ben şuradan bir atlamaya çalışayım. Evet. O. Hoppa hoppa hoppa. Arkadaşlar ben belki ismimi söylerim, Roblox ismimi, birlikte oynarız. Siz bana istek gönderirsiniz. Hep beraber oynarız. Ya da siz bana isminizi söylersiniz. Ya da ben size. Hiç fark etmez. Ne düştüm? Evet. Evet arkadaşlar düştüm. İşte. Yani ben çok arkadaşlar böyle kolay göründüğüne bakmayın. Sonradan zorlaşıyor. Siz kolay görüyor musunuz bilmiyorum ama düşüyorum az kalsın. Neyse. Neyse. Bir şey yapıyorum. Arkadaşlar ne diyorum ben? Al sana.
Estağfurullah. Benim arkadaşlar, benim bir tane arkadaşım var Zeynep diye. Yani işte apartman arkadaşım diyebiliriz yani, yan apartmanda. İşte mesela diyor ki şu olunca diyor ki böyle sesini az önceki gibi yapıyor. Nasıl diyor? Ben az önce nasıl? Ay çıkamadı ha. Sinir oldum şuna. Ya da şükür. Düşmeyelim de. Ay. Bravo. Alkışlıyoruz kendimizi. Sona geldik, öldük. Ben geldim mi? Nereye gelmişim? Evet, buradaymışım. Buradan gideceğim o zaman. Çok dikkatli olmamız lazım. Bu video ne zaman yayınlanır? Bilmiyorum, belki. Arkadaşlar bunun mesela yüklenmesi çok zaman alıyor. O yüzden şey olabilir yani. Bu arada gerçekten Roblox ismini söylesem mi acaba? Bu sırada herkes destek atacak. Benim saçım neden böyle kaldı? Bilmiyorum. Garip oluyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim Robux'um olmadığı için bir şey alamıyorum. Premiumsuzum. Nereden gideceğim ben? Ha, buradan geldim, buradan devam edeceğiz. <clears throat> Sesim neden böyle geliyor ya? Döveceğim kimi? Şimdi kendim kimin dedim ama. Döveceğim kimi bilmem ne. What? Ne? <sighs> Nefesim kesildi. Bu arada ben kayıt altındayım. Evet, kayıt altındayım şu an. Kayıt al. Yok, başka bir şey diyecektim ama. Neyse. Ay. Şimdiden yemeğe uğraştık ha. Aferin bana. Birazcık daha elimi hızlı tutmaya çalışacağım. Bu arada sıkıldıysanız, böyle videolardan sıkılıyorsanız, yani yorumlar açık olursa bazı ya da başka videolarımda da bana söyleyebilirsiniz yorumlar açık olan videolarımda. Daha 6 aboneyim ama büyüteceğiz burayı. İlerlemezse ben zaten hiçbir şey. Boş ver. Boş ver, demiyorum bir şey. Demiyorum. Kafanızı şişirdim kesin. Ay. Ben birazcık çok konuşan kişiyim de. Kusura bakmayın. Ah, ezan okuyor ezan.
Şöyle. Acaba hangisi maviydi? Düştük. Of. Nereden şuradan geldik. Buradan da düştük. Şu o zaman. Bir şey yazmışlar. Türk, ay Türk değilmiş. İngilizce ama. Hangisini seçeceğimizi yorumlara yazın. Yazdınız mı? Belki yorumlar açık. Arkadaşlar ben bunun dolu olup olmadığını anlayamıyorum. Benim bir arkadaşım var, çok iyi anlıyor. Bu mu? Ya. Of ya. Mavi. Uuu. Ulala. Uuu. <laughs> Noni noni noni. Noni noni noni. Wee. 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 Ay ben sıkıldım ya. Neyse geleyim biraz. Oyuna sıkılıyorum. Hem sıkılıyorum diyorum hem sıkılıyorum diyorum. Bu nasıl bir şeymiştir ya? Ya bir... Arkadaş. Evet, buraya da geçtik. Buraya da geçtik. Ben bekle bekle bekle. Hoppa. Oldu. Hoppa. Oldu. Oldu. Çok güzel oldu. Bir şeyler bir şeyler yazıyorlar. Ya of ya, önüme bakmadığım için yandım. Bir dahaki önüme bakacağım. Oo, izleyin ablanızı, bakın nasıl oynuyor. İzleyin, iyi izleyin. Yani ablanızı derken belki benden büyük olanlar var. Bir şey söyleyeyim mi size? O da bende kalsın. Tahmin edin, yorumlara yazın. Yorumlar açık olursa fazla yorumları şey yapamıyorum. Yani yorumlarla ilgili bir şey bilemiyorum yani. Öyle derken yani şey olarak belki açılır, belki açılmaz. O yüzden bilmiyorum. Çocukları özel yapmasam zaten olur ama bilmiyorum ya, öyle şeyler çıkıyor. Ben sonra diyorum şimdi gençler falan diyor. Bu sefer de ben de yapalım abi. Abone olun arkadaşlar. Ya bir... Ya! Aa! Sinir oldum. Oldu. Oluyor. Çok güzel oluyor. Hoppa. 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 Hop. Az kalsın düşüyordu. Of. Arkadaşlar bu arada 80'e gelene kadar yapacağım, dakika seçimi topluyorum.
Oldu. Hoppa. Allah düşüyordum az kalsın. Hayır, hayır değil. Oldu. Bırak, bırak, bırak. Minik civcivlerim. Siz de benim civcivlerimsiniz. Ve daha yok. Kuşum yok. Her şeyimsiniz. Yani. Of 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 of. Buradan şöyle atlayabilir miyim diyecektim ama atlayamadım. 40'tayız. 40, 50, 60, 70, 80. Daha 40. Ah. Aa, çok sıkıldım. Şurayı da bir bitirsem başka yerlere geçmek istiyorum ben. Acaba 80'e erişebilir miyim? Oldu. <clears throat> Oh. Hoppa. MM belki MM2 yani MM2 ile bir video gelebilir. MM2 diyorum ben. Ya buraya nereye geldi? Ben burayı bitirdim. Allah'ım tövbe tövbe. Ben bunu bitirmedim mi? Ama ben burayı bitirdim. Bir dakika, hatırlamıyorum hiçbir şey. Ben buradan geçtim, hatta vurak vurak falan dedim ya. Beni adamı delirtmeyin. Allah Allah. Yani kadını delirtmeyin. Haksız mıyım ya? Buradan hatta geçtim. Aha Allah Allah. Hoppa. Oldu. Ya çıldıracağım. Ya bakın yine başa geliyor. Niye böyle oluyor? Ben 40'ta değilim. Uhu, akıl zeka. Uhu oyun. Ben 40'ta değilim. Neyse. Mesela bakın yine tekrar başa gelecek. Bakın. Ya ben işte 40'ta sinirlerime hakim olamıyorum. Neyse birazcık gıcık gıcık gıcık. Çok gıcık konuştum galiba. <clears throat> Çok sıcak. Arkadaşlar hava 50 derece. Bence daha fazla. Allah Allah. Pişiyorum burada. Arkadaşlar o gün ne oldu ya? Ne olmuştu? Hatırlamıyorum. Bir şey olmuştu işte. Hatırlarsam söylerim.
Hatırlamam. Hatırlamıyorum. Neyse. <clears throat> Evet, kendimizi oyuna odaklandırıyoruz. Düşeceğim şimdi ben. İnşallah düşmem. Oldu. Hoppa, evet, hoppa. Hoppa Nina. Gittim kendime bir saat aldım sattım. Ben içimden biraz şarkı söylüyorum. Sesim kötü olduğu için size söylemek istemiyorum. Arkadaşlar Gamze Kartal'ın şarkısı çıktı ya. Sarı laleler miydi neydi? Sarı laleler, bahaneler, buraya kadar. <laughs> Bir çıksın da o şarkı. Ya niye böyle oldu ya? Ben o kadar... Arkadaşlar ben bu oyuna sinir oldum. Evet, video bu kadar. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Devam edeceğim ama çok sinir oldum bu oyuna. Vallahi ya. Zaten bakın çok az kişi var. Bu oyunu sevmiyorum ya. Neyse ya. Ben bu oyuna sinir oldum. İkide bir şey oluyor. Ben bunu kapatacağım. Bakın öleyim. Bak oraya geçtim ama yani şey yaptım. Yine buraya dönüyorum. Doğruyorum. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Mucuk. Ben düştüm. <laughs> Evet. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Mucuk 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 mucuk. Mucuk bu arada. Öpüyorum. Boşver. <laughs> Ne oldu lan? Lan! Ne oldu? Ben kapattım mı videoyu? Bakayım. Ay kapatmamışım. Ay görüşürüz arkadaşlar. O sırada ben. Neyse, sizi çok seviyorum. Daha fazla uzatmayayım. Arkadaşlar böyle beğendiniz mi yani yorumlara, yani yorumlar açık olursa yazın. Evet. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın. Kendinize iyi bakın. Sakın hasta olmayın. Hasta olmasınız bence. Kendinize dikkat edin. Başka ne diyeyim? Başka ne diyeyim? Sizi çok seviyorum. Mucuk mucuk mucuk. Tamam yeter. Çok uzun. Neyse sizi seviyorum. Bay bay.